Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerine inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk ve ikinci kitaptayız. Dokuzuncu ders dedik ki uzunca bir parça var bu dersin başında. Bir diyalog metni aslında hoca ile talebeler arasında, öğrenciler arasında bir konuşma bu. Ve en son nerede kalmıştık? Faysal, öğrencilerden Faysal, benim bir sorum var e, demişti. E, ve e, bakın onu nasıl söylemişti? İndi süalün, benim bir sorum var. İndi yani bende, e, hani benim yanımda gibi anlaşılıyor ama bunu biz benim şeklinde anlayacağız. Tabi e, burada benim manasına gelen hani başka ifadeler de var. Mesela li, o da benim demek. Ledeyye, o da benim demek. Ama bunların kendi aralarında bir takım ince farkları var. Buraya en uygun olanı e, indi oluyor. Ve e, sorusu nedir? E, El biharu cem'u bahrin. E, burada e diye baştaki e, e soru için onun yerine hel de getirebilirdi. Bihar yani e, denizler değil mi? Neyin diyor? Cem'u bahrin. Yani bahrın çoğulu mudur? Cem, cem ne? Çoğul demek. E, el biharu denizler, cem'u bahrin. E, evet, bahrın çoğulu mudur? Kâlel müderris, müderrisu değil mi? Müderris dedi ki naam, evet. E, huve kezalik. Aynen öyledir. E, huve kezalik, o öyledir. Onun gibidir. E, kezalik bakın e, çok kullanışlı bir e, ifade. Mesela eleyse kezalik, öyle değil mi? Ki Kur'an-ı Kerim'de de kedalikeyi çokça e, buluyoruz. İşte bunun gibi, kedalike diye. E, buradaki ke zaten gibi manasındaydı. Ve e, diğer öğrenci de soru soracak. Kâme el Hasenu ve kâle. Hasan kalktı ve kâle ve dedi ki. Bakın buradaki vav'ın atıf harfi olduğunu ve fiili fiile atfettiğini, sonrasındaki ismi isme atfettiğini e, söylemiştik. Burada da e, kâle fiilini kâmeye atfetti. E, kalktı ve şöyle yaptı. Ne dedi? Ma cem'us sema. Sema ne? Gök, gökyüzü yani. Semanın çoğulu nedir? Cem'i nedir? Ya üstâzu. Peki burada ya üstâzu yerine e, mesela müderris kelimesini de kullanabilirdi. E, ya müderrisu mesela diyebilirdi. Ama e, ey öğretmen, ey hoca değil de sonuna genellikle y getiriyoruz bunların. Ya üstâzi şeklinde, ya müderrisi şeklinde.
E, ve e, kâlel müderrisu, müderris dedi ki, burada bakın kâlel müderrisu, müderris dedi ki, cem'uha, onun çoğulu, e, semavatun, semanın çoğulu, bakın semavat. E, burada semanın sonunda bakın bir e, hemze görüyoruz. Böyle sonunda hemze olan isimlerin çoğullarında bakın böyle bir vav genellikle geliyor. E, semavat. E, peki sümme se'elel müderrisu. Sümme de neydi? Yine atıf harfiydi. Sonralık anlatıyordu. E, araya bir zaman giriyordu. Bir de F atıf harfi var. Araya zaman girmeden sonralık anlatıyor. Evet, el müderris sordu. Se'elel müderrisu tullâbe. Burada bakın se'ele herhangi bir harfi cer almamış. Bir şey hakkında soracağı zaman e, se'ele an, orada an harfi kullanılıyor. E, müderris öğrencilere sordu. İddete es'iletin. E, bu iddete e, nedir? Birkaç demek. İddete es'iletin. Mesela sorduğu yerine birkaç cümle söyledi desek, kâlel müderrisu tullâbe iddete cümelin. E, Birkaç kelime söyledi. İddete kelimatin şeklinde. Bakın iddete birkaç manasında. Sonuna gelen, yani neyden bahsediyorsa o da çoğul geliyor. E, iddete e, esile. İddete esile. Peki birkaç soru. Ve ne dedi müderris? Men halakake. Men halakake, seni kim yarattı? Ya İbrahim. Hani kabir suali gibi ve Münker Nekir'de men rabbüke diye soracaklar. Öğretmen de kabir suali gibi soru soruyor. Men halakake, seni kim yarattı? Kim halk etti? Men halakake. Men başta bakın kim manasında soru edatı oldu. Bu isimdir. Bakın hem soru edatıdır hem de isimdir. Peki soru edatı olup da isim olmayan var mı? Var. Mesela e, hel isim değildir. E, e isim değildir. E, ama diğerleri men, meta, eyne, enna e, gibi, keyfe, bunların hepsi isimdirler. Peki men halakake, seni kim yarattı? Ya İbrahim, ey İbrahim. Men halakake. İbrahim ne diyor? Halakani. Halakani Allah. Allah beni e, yarattı. Halakaniye. Burada sondaki ye üstünlü mü geliyor? Evet, geçerken üstünlü okuyoruz onu. Yoksa halakani beni yarattı demek.
E, halakani Allahu diye ayrı ayrı da söyleyebiliriz. Halakani, halakahu onu yarattı. Halakana bizi yarattı. Ama orada halakaya çok dikkat etmek lazım. Çünkü eğer mesela halakana değil de halakna dersek bizi yarattı değil biz yarattık manasına gelir. Demek ki na'da e, çok dikkat etmek gerekiyor. O na eğer öncesinde e, cezimle gelirse biz yaptık. Halakna, ama e, üstünle gelirse halakana olursa bizi yarattı. Bakın bir e, harekenin yanlış okunması manayı çok çok e, farklı etkiliyor. Yani halakana bizi yarattı. E, halakna biz yarattık. Evet, buna dikkat etmemiz lazım. Evet, burada e, hani çok fazla dedik ya gramer bilgisi vermek istemiyoruz. Çünkü kitap e, vermemiş. Ama mesela e, Allahu lafzul celale, bakın buna ne diyoruz? Lafzul celaleti. Lafzul celale burada faildir. Faildir ve e, mef'ul onun önüne geçmiş. Mef'ulün bih. E, kimi yarattı sorusunun cevabı beni yarattı. Buradaki ye nedir? Mef'ulün bihtir. Ve araya gelen nun ise vikaye nunu diyoruz. Vikaye nunu e, kaynaştırma harfi yani. Kaynaştırma harfi. Yani bu nunun bir hükmü yok. Peki el müderris yine ne soruyor? Men halakakum ya ebnai. E, ey evlatlarım, ey çocuklarım, sizi kim yarattı? Burada da bakın kum ile siz dedi. Men halakakum. Onlar da cevap olarak halakana Allahu. Halakana. Ve burada yine na bakın öne geçmiş mef'ul. Öne geçmiş mef'ulün bih. Fail burada Allahu lafzul celalesidir. Halakanallahu. Bizi Allah yarattı. Halakana. Men halakani ya Abbas. Beni kim yarattı ey Abbas? Men halakani. E, Abbas ne diyor? Halakakallahu. Halakake. Seni yarattı. Allahu, Allah seni yarattı. E, halakake Allahu. Peki men halaka şemse ya Abdallahi. Evet, burada e, bakın e, Abdallah diye okuduk. Neden? Çünkü e, ya nida edatı, e, yine başka nida edatları neydi? Mesela ey, e, heya gibi. E, bunlarla seslenirken karşıdaki e, kişinin mesela ismi bir tamlama içeriyorsa o zaman üstünle sesleneceğiz. Üstünlü. Mesela ya Resulullah olmaz.
Nasıl doğrusu nedir? Ya Resulallah. Neden böyle? Çünkü tamlama içeriyor. Yani Allah'ın Resulü. Bakın bir tamlamadır. Yani birinin biri, birinin birine ait bir şey. O zaman e, tamlamalarda mutlaka birinci kısmı üstünlü, ikinci kısmı kesreli olacak. Ne zaman? Seslendiğimiz zaman. Ya Abdallahi, Ya Abderrahmani. Bakın Abdallah, Allah'ın kulu. Allah'ın kulu. Ya Abdallahi, Ya Resulallahi şeklinde. Evet, böyle sesleniyoruz. Men halaka şemse dedi. Güneşi kim yarattı? Halakahallahu. Güneş, şems nedir? Müennestir. Her ne kadar sonunda T olmasa da e, böyle müennes kabul edilen isimler var. E, güneş de onlardan bir tanesi. Mesela nar diyoruz, cehennem ateşi, o da müennestir. Nefis diyoruz. E, kişinin nefsi, nefis de müennestir. E, her ne kadar sonlarında T olmasa bile. Evet, halakaha. O yüzden bakın hu demedi, ha dedi, müennes kabul edildiği için. Halakahallahu. Onu da Allah e, yarattı. Ve men halakal kamera ya abderrahmani. Bakın bunu da e, abde diye okuduk. Evet, kameri kim yarattı? Kamer bakın müzekkerdir. Yani e, şems gibi değil. O yüzden halakahu dedi. Ve men halakan nucume ya Ahmedu. Şimdi burada bakın ya Ahmedu derken e, tekil, yani tek bir isme sesleniyor. Özel bir isme sesleniyor. Ve burada sonu tek ötreli olacak. Ya Zeydun olmaz. Ya Ammarun olmaz. Ya Halidun olmaz. Hep sonu tek ötreli olacak. Ya Zeydu, ya Ammaru, ya Aliyu, ya Ahmedu şeklinde. Peki burada en nucume demiş, yıldızları kim yarattı? Nucum, necmin çoğulu. Peki necim ne? Yıldız demek. Yıldız akıl sahibi bir varlık mıdır? Hayır. Yani insan gibi değil. O yüzden bu tür varlıkların çoğulu ne kabul ediliyor? Müennes, müfret kabul ediliyor. Ve e, bu nedenle halakaha diye bakın müennes getirdi. Onları da Allah yarattı. Yakup ne diyor? Ya üstaz indi sualun. Bakın soruyu böyle e, soruyorlardı. İndi sualun. Yani benim de bir sorum var. E, nedir dedi e, hoca? E, leyset lehu e, alakatun bid dersi.
Yani benim sorum var ama e, leyset lehu alaka, yani onun e, bir alakası yok. Bir dersi, dersle bir alakası yok. Leyset, neden leyse değil de leyset dedi e, burada? E, çünkü alaka leysenin ismi olacak. Alaka da müennestir. O yüzden e, leyseye müenneslik e, harfi olan T bitişti. E, peki e, burada lehu nedir? Leyse'nin öne geçmiş haberidir. O yüzden alakatun leyse'nin ismidir diyoruz. Leyse lehu alakatun bid dersi. Dersle bir alakası yok. Leyse lehu alakatun bil mevdu'i. Konuyla bir alakası yok. Evet, leyset lehu alakatun bil mevdu'. Mevzu ile yani. Mevzu ne? Konu demek. Konuyla bir alakası yok. Ee, peki müderris ne diyor? Ma huve. Nedir o sual? O soru nedir? Yakup ne diyor? Qara'tu, okudum. Fi kitabin. Bir kitapta okudum. Ennen nucume, yıldızların e, eb'adu mineşşemsi. Güneşten daha uzak olduklarını okudum. Burada enne, bakın sonrasını ne yapıyordu? Mastar yapıyor. Sonrasına nasıl mana katacak? İşte olduğunu, ya burada olduğu gibi olduklarını, eceğini, acağını, gını, gunu gibi, yani sonrasını ne yapacak? Öncesine bağlayacak bu enne. Tabi aynı zamanda da pekiştirecek. Yani kesinlikle yıldızların işte güneşten uzak olduğunu e, okudum. Qara'tu fi kitabim, bir kitapta ennen nucume e, eb'adu mineşşemsi. Burada bakın e, eb'adu ismi tafdildir. İsmi tafdil yani daha uzak, en uzak gibi manalara gelecek. E, bir şeyden tafdil ediyorsak, yani bir şeyden daha fazla e, diye anlatıyorsak oraya min geliyor. Eb'adu minel kamer, aydan daha uzak. Eb'adu minel ard, dünyadan daha e, uzak. Eb'adu mineşşems, güneşten daha uzak. Peki daha yakın deseydi o zaman da akrabu diyecekti. Akrabu e, daha yakın manasında. Peki burada ennen nücume, neden nücume diye üstünlü okuyor? Çünkü e, inne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle bunlar e, başına geldikleri e, cümleyi ne yapıyorlar? Birinci e, ismi yani müptedayı üstünlü okutuyorlar. Ennen nücume. Peki e, buna ne diyoruz? Ennenin ismi diyorduk. Eb'adu ise ennenin haberidir. Onu da ötreli okutuyorlar. Yani burada bizim bunu, bu harekeleri böyle okumamıza sebep olan buradaki enne harfi oluyor. Enne harfi oluyor. Ee, evet, yıldızların güneşten daha uzak olduğunu duydum diyecek. Okumaya devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet diyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.